Sezon bitti derken ormanlardan tekrar kanlıca fışkırmaya başlamış. Şunun güzelliğine bakın ya. Sezonun son kanlıca mantarı avından herkese selamlar arkadaşlar. Son mantar avı diyorum artık çünkü mevsim döndü. Soğuklar başladı ve mantar bulunmuyor. Bir tanecik buldum burada. Yine de avıma devam ederken şurada kocaman bir mantar buluyorum. Ama kanlıca değil tabii ki, ama koskocaman mantar. Şöyle bakarsanız. Şöyle bir mantar.
Ha, bunu alayım.
<laughs> Yok değil. Ah.
Ne yapayım?
Şu gördüğünüzde bizim memlekette, yani Samsun'da tavuk mantarı deriz biz buna. Şöyle. Çok lezzetli bir şey. Bir tür, bir mantar. Ama ben bunu bulurken burada bunu toplarken bir mantar gördüm. Kocaman iri. Şimdi size onu göstereceğim. Şöyle. Ama bunun ne olduğunu bilemiyorum. Alıp almamakta da tereddüt ediyorum. Şöyle şurada da var. Bir tane bir mantar vardı. Karabal kadın deniliyordu sanırım. Sanki onun gibi. Ne olduğunu bilemediğim için almaya da cesaret edemiyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey. Değişik bir tür şemsiye mantarına benziyor ama şemsiye mantarı değil çünkü yüzüğü oynamıyor. Şemsiye mantarının yüzüğü oynuyordu. Sanırım yalancı şemsiye mantarı. Burada da yavrusu var. Daha büyümemiş hali. Arkadaşlar orman içinde kayboldum ve dikenlerin arasında yolumu ararken çok güzel bir şeyler gördüm. Şöyle bir saniye. Sepetimi de getireyim ki ne kadar büyük olduğu anlaşılsın. Bu sepetin ve bu da mantarın büyüklüğü. Sepet kadar büyük bir mantar. Şu şekil. Çok güzel ve çok devasa. Mantarlarla <laughs> Ay soğuktan konuşamıyorum. Mantar ile akrobasi şov. Evet, şimdi oldu. Görüyorsunuz. Ne kadar da güzel yürüyorum buradan düşmeden.
Evet, yolun sonuna geldik ve parkuru tamamlayabildim. Dadadadam. Büyük ödül beni burada karşımda kocaman bir mantarın beklemesiydi ama yok maalesef. Şimdi geri gidiyoruz. Ve etrafa da bakıyorum ama yok. Sadece şov peşindeymişim şu anda. Evet. Hop, atlayalım bakalım. Hoppa. Bu da kozalak mantarı sanırım. Kozalak da çıkmış. Al Ali Mert. <laughs> Mantar avıma son vermeyi düşünürken kocaman bir istiridye ocağı buldum. Ama her yer istiridye gerçekten. De ben hepsini nasıl toplayacağım bilmiyorum şuralara doğru. Çok güzel. Çiçek gibi. Sanki kelebek gibi, çiçek gibi her şeye benzetiyorum şu anda. Muhteşem güzeller.